Gelelim günümüze. Şimdi bugüne neler var gündemde şu anda?
Tutulma. Şimdi güneş tutulması güzel bir tutulma. Herkese eyvah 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 diyor. Tabii ki hayatın içinde başlangıçlar ve bitişler var. Bitişler olmasaydı biz yeni başlangıçları nasıl severdik? Sen şimdi düşün. Yıllardır siyah saçlısın ama sıkıldın. Bir türlü e, değiştiremiyorsun. O anda o tutulmayla, ay tutulmasıyla ay diyorsun gideyim şu saçları kestireyim, e, bir sarıya boyayayım, şöyle yapayım ya da sarıydı sıkıldım, uzatayım, siyah yapayım falan.
Çok radikal değişimlerden. Hı hı.
Radikal değişim işte. Şimdi güneş tutulması bize radikal değişimler getirir. Şimdi bir köprünün başındasın, bir de, derenin. Karşı taraf çok mükemmel. Ben onlara karşı tarafın ışıklarına ulaşmak istiyorsanız tutulmaların salıncağına binin derim.
Aa, ne güzel.
Evet. Şimdi sen çünkü gidemiyorsun oraya, köprü yok. Ee, geçemiyorsun. Seni güneş bir salıncağa bindirip şöyle bir iter, pat diye karşı tarafa düşersin. Düşmeler şaşkınlıktır. Düşün yani. Bir yerden küt diye düşüyorsun. Nasıl sersemlersin? Ama düştüğün yer çok güzelse, ah iyi ki kim it-, itti beni? İyi ki de buraya gelmişim dersin. Yıllardır düşündüğüm yerde. Veya bir yerden artık kopman gerekiyordur. Orada muzdarip böyle, e, garip böyle kronikleşmiş, kanserleşmiş bir olaylar vardır.
Mesela bir evlilik, zor giden bir evlilik.
Evlilik çürümüştür ama bir türlü ailenden kopmak zorundasın, gidemezsin.
Evet.
Duygusallık vardır. Oralarda senin canına acıtarak tutulma gönderir.